Özel SANKO Okulları, Covid on dokuz salgınına yönelik önlemlerimiz. Dünya, iki bin yirmi yılının başından bugüne tüm insanlığı tehdit eden koronavirüs salgınıyla mücadele etmektedir. Tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuza karşı Milli Eğitim Bakanlığımız, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Koordinasyonu'nda Sağlık Bakanlığı bünyesinde oluşturulan Koronavirüs Bilim Kurulu tavsiyeleri doğrultusunda salgını önlemeye yönelik kararlar almaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı ülke genelinde on yedi Ağustos tarihinde başlayacak olan telafi programı ve iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim dönemine yönelik yoğun çalışmalar yürütmektedir. Özel SANKO Okulları olarak kurulduğumuz günden bugüne her zaman birinci önceliğimiz öğrencilerimizin, çalışanlarımızın, velilerimizin sağlığı ve güvenliği olmuştur. Bu amaçtan hareketle okulların açılacağı döneme ilişkin sevgili çocuklarımızı, tüm çalışanlarımızı ve velilerimizi salgına karşı korumak amacıyla aldığımız önlemleri sizlerle paylaşmak isteriz. Okula girişte ateş ölçümü. Salgına karşı önleyici adımlar atmanın ilk kurallarından biri öğrencilerimizin ve çalışanlarımızın ateşlerini ölçmekten geçmektedir. Covid on dokuz tedbirleri kapsamında her sabah okul girişinde termal kamera ve ateş ölçerlerle öğrencilerimizin ve çalışanlarımızın ateşleri ölçülecektir. Ateşi belirlenen sınırın üzerinde olduğu tespit edilen öğrencilerimiz ve çalışanlarımız, salgın dönemine özel olarak düzenlenmiş izolasyon odasına alınarak öğrencilerimizin aileleriyle irtibata geçilecek, çalışanlarımızsa hastaneye yönlendirilecektir. Okulumuza servisle gelen öğrencilerimizin ateş kontrolleri servise binerken yapılacak ve ateşi belirlenen sınırın üzerinde olan öğrencilerimiz öğrenci servisine alınmayacaktır. Okul genelinde alınan fiziki tedbirler. Okulda gün boyunca tüm öğretmen ve çalışanlarımız siperlik veya maske kullanacaklardır. Okul binamızın her yerinde öğrencilerimizi bilinçlendirmek amacıyla Covid on dokuz salgınını önlemeye yönelik bilgilendirme ve uyarı yazıları bulunacaktır. Öğrencilerimizin kişisel hijyen sağlamak amacıyla ellerini yıkamaları ve öz bakımlarına azami özen göstermeleri önemlidir. Bu amaçla her koridorun başında sensörlü dezenfektan makinesi bulunacaktır. Okulların açılacağı telafi döneminde sınıf oturma düzenleri tekrar planlanacak ve öğrencilerin masa ve sandalyeleri sosyal mesafe kurallarına uygun şekilde düzenlenecek ve sınıf pencereleri sürekli olarak açık tutulacaktır. Ders aralarında ve öğle teneffüslerinde öğrencilerimizin okulumuzun bahçesine ve açık alanlarına çıkmaları sağlanacaktır. Bu sırada tüm sınıflarımız ve kapalı mekanlarımız havalandırılacaktır.
Ders saatleri dışında öğrencilerimizin teneffüslerde ve öğle aralarında okul bahçesinde sosyal mesafe kurallarına uygun bir şekilde vakit geçirmeleri için öğretmenlerimiz önceden belirlenmiş alanlarda sürekli olarak öğrenci takibi yapacaklardır. Lavabo ve tuvaletler her teneffüs bitiminde dezenfekte edilerek temizlenecektir. Öğrencilerimizin lavabolarda astığımız el yıkama talimatlarına uygun davranışlar sergilemeleri titizlikle takip edilecektir. Her günün sonunda sınıflarımızın ve tüm kapalı alanlarımızın rutin temizliği yapıldıktan sonra detaylı dezenfekte işlemi yapılacaktır. Kapalı spor alanlarımız ve yüzme havuzumuz kullanılmayacak, sportif aktiviteler okul bahçemizde bulunan açık alanda gerçekleştirilecektir. Kapalı spor alanlarımız yıl içinde kademeli olarak kullanıma açılacaktır. Zorunlu olmadıkça kütüphaneler ve konferans salonu gibi toplu kullanıma ilişkin alanlar kullanılmayacaktır. Kullanım gerektiğinde öğrenciler seyrek ve çapraz oturma planına göre oturacaktır. Okul mağazamızda aynı anda en fazla altı kişinin bulunabileceği şekilde sosyal mesafe kuralına uygun yer işaretlemeleri yapılacak, kişilerin sırayla hizmet alması sağlanacaktır. Ofisin büyüklüğüne göre okul idareci ve personel odalarında aynı anda en fazla beş kişi bulunması sağlanacaktır. Öğretmenlerimizin zümre odaları, oturma araları sosyal mesafe kurallarına uygun olacak şekilde düzenlenecek ve bu şekilde kullanılacaktır. Yemekhane. Düzenli ve sağlıklı beslenme vücut bağışıklık sistemi için önemlidir. Menü planlamalarında bağışıklığı güçlendirmek için meyve ve sebze tüketimine ağırlık verilecektir. Menüde bağışıklık sistemini destekleyen antioksidan gıdalar tercih edilecek, çinko, E ve C vitaminlerini içeren gıdalar ağırlıkta olacaktır. Öğrencilerimiz yemekhaneye dönüşümlü olarak alınacaklardır. Yemek sırası sosyal mesafe kurallarına uygun olarak düzenlenecektir. Yemekhane masalarında yan yana ve karşılıklı oturan öğrencilerin arasında masalara monte edilmiş saydam paravanlar olacaktır. Servis sırasında yemekhane personelinin önünde şeffaf paravanlar olacak, servis bu paravanların arkasından yapılacaktır. Yemekhane personeli tüm gün boyunca maske ve siperlik kullanacaktır. Öğrencilerimiz yemekhaneye öğretmenleriyle birlikte gidecekler, yemek öncesi ve sonrasında ellerini sosyal mesafe kurallarına göre düzenlenmiş ortamlarda yıkayacaklardır. Yemekhanede kullanılan tüm ekipmanlar her günün sonunda detaylı olarak dezenfekte edilecektir. Telafi eğitimi döneminde su sebilleri kullanılmayacak, öğrencilerin su ihtiyacı için hazır pet şişeler kullanılacaktır. Ayrıca bu dönemde paketlenmiş ve tek kullanımlık çatal kaşık seti ve peçete kullanılacaktır. Salgın boyunca ilkokul ve ortaokulda kantin açık olmayacak ve kiosk kullanılmayacaktır. Lise binamızda kiosk kullanımı sosyal mesafe ilkesine göre düzenlenecektir. Öğrenci servisleri.
Öğrencilerimizin servise binerken ateşleri ölçülerek el dezenfektanı kullanmaları sağlanacaktır. Servisteki yolculuk boyunca tüm öğrencilerin maske takmaları zorunlu olacaktır. Servis şoförünün hizmet süresince maske veya siperlik takması sağlanacaktır. Servis araçları her bir seferin ardından dezenfekte edilecektir. Öğrenci servis hizmetlerinde ülke genelinde alınacak tüm kararlara uyum sağlanacaktır. Sizlerle paylaştığımız önlemlerimizin Milli Eğitim Bakanlığı'nın alacağı yeni kararlar ve uzman görüşleri çerçevesinde güncelleneceğini ayrıca belirtmek isteriz. Tüm dünyayı saran Covid on dokuz salgın tehdidinin en kısa sürede geçmesini diler, sağlıklı günler dileriz.